Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde ki İslam fıkhı ve ilmihal konularını içerir. Namaz kitabında cenaze namazı başlıklı bölümde okumaya devam ediyoruz. Şöyle devam ediyor Mehmet Zihni Efendi. Tekbirler aşikar, açıktan, sesli ve dualar ihfa yani gizli, içinden okunur. İlk tekbirden mada yani ilk tekbirden hariç el kaldırılmaz ve dördüncü tekbirden sonra dua edilmez. Üçüncü tekbirde edilecek duanın ahiret umurunda, ahiret işlerine müteallik, onunla alakalı olmasında dam ve başkası tayin olunmaz. Yani sadece ahiretle ilgili işler tayin edilir, okunur. Bak, bununla dünya ile ilgili şeyler tayin edilmez. Şu kadar ki mesur yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den eser olarak nakledilmiş dualar okunması e, hem elbette ahsen, daha güzeldir, elbette mutlaka ve eblaktır, daha açıktır. O da şudur diye Peygamberimizden nakledilen duaları ve son, son rivayette şu dahi e, diye Peygamberimizden nakledilen cenaze dualar var. Bunlardan e, bazısını okuyalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den e, nakledilen dua şöyle gelmiştir. Allah'ım mağfir lihayina ve meyyitina. Allah'ım mağfir li hayina, mağfir li hayina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina. Allah'ım dirimizi ve ölümümüzü mağfiret et, bağışla. Ve şahidina ve burada bizimle bu cenaze namazında hazır olan, şahit olanlarla ve gaibana ve burada olamayan kardeşlerimizi de bağışla. Ve zekerina ve ünsana ve erkek erkeklerimizi ve kadınlarımızı bağışla. Ve sagirina ve kebirina yani küçüklerimizi, yani çocuklar, buluğa ermemiş küçüklerimizi ve kebirina ve büyüklerimizi bağışla. Allahümme men ahyeytehu minna, Allah'ım bizden kimi yaşatırsan fe ahyihi alel İslam, onu İslam üzerine yaşat. Ve men teveffe teveffeytehu minna, bizden kimi de vefat ettirip katına alırsan, yükseltirsen feteveffehu alel iman, onu da iman üzerine katına yükselt. Ve hussa hazel meyyit, ve özellikle de bu meyyiti birevhi ve rahati ve ve mağfireti ve rıdvan. Yani bu hazırda olan cenaze namazını kıldığımız ölüyü de özellikle rahmetinle, rahatına ve onun rızanla onu karşıla. Allahümme inkâne muhsinen, eğer o muhsinlerde ise fezid fi ihsani, onun ihsanını artır ve inkâne musiyen ve e, fete, fetecavez anhu, yani o kötü bir haldeyse ondan o hali gider. Ve lakihil emn, onu emniyete, güvene kavuştur. Vel büşra, müjdeler nasip et. Ve ikramet, ikramete ve zülfa bir rahmetik. Yani onu ikram et, onu güzel şeylerle karşıla, rahmetinle bunları yap ey ya Erhamer Rahimin. Evet, Peygamberimizden gelen sünnet dua bu olduğu gibi bunun dışında da e, sünnet dualarımız var. E, bunların hepsi ahiretle ilgili ve hem namazı kılanlara hem kılan kişiye e, yaptığı bir dua olup okuması sünnet duadır. Bunun gibi başka dualar da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilmiştir. Onları okumak da e, sünnet olan dualardandır. E, üçüncü bu e, tekbirlerde, üçüncü tekbirden sonra bu duaları okumak sünnettir. Yine bunun gibi başka rivayetlerde edilmiştir. İmam Ebu Hanife Hazretleri Müsned'inde Hazreti Ebu Hureyre'den e, bu naklettiği bir e, bu cenaze duası vardır. Bu dua İmam Ahmet ve diğer ashabın sünenlerinde ve bu ziyadeyi de eklemiş, zikir ve e, rivayet etmişlerdir. Evet. Çünkü e, edilecek duanın tayini ile iştigal kalbi rikkatini izale eder. Yani e, duayı ezberlemek, etmek ve bu duayı okurken e, yani o du- dua hangisidir diye kafayı yormak yerine okuyup onu hissetmek ve kalpten yapmak e, muhakkak esas istenen odur. E, Vani merhum, Vanlı Hazretleri Durer haşiyesinde, Durer'e yazdığı haşiyede demiştir ki, İslam'ın hayata ve imanın da mevte, yani demin okuduğumuz duada e, o, kimi yaşatırsan onu İslam üzerine yaşat, kimi de öldürürsen iman üzerine yaşattaki İslam ve e, İslam'ın hayata, imanın da mevte münasebeti gizli değildir, çok açıktır. Çünkü İslam teklif olunan amellerle yapılmaktadır ki bu hayatta yapılan şeylerdir. O da ancak hayatla olur. İmanın e, halleri ise itikat üzerinedir ve e, ve indel mevt, ölüm anında muteber olan da e, bu ahiretle ilgili işlerdir.
Meyyit kadın ise e, zamirler müennes olur. Yani Arapçada e, erkekler ve kadınların e, cümlelerde kuruluşunda aynen Fransızca gibi fark vardır. Dolayısıyla bir ölen e, hanım ise ve bu dualar yapılıyorsa buradaki mesela velehu, veleha şeklinde müennes olarak kullanılır. Dua bilmeyen kişi bildiği ve kendine kolay gelen herhangi bir duayı, mesela Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten fekina azabennar şeklindeki duayı okuyabilir. Bazı meşayih fukaha dua mevziinde, dua yerinde Rabbena atina fid dünya. Burada yalnız Kur'an ayetidir bu. Bunu sadece dua kastıyla okumak doğrudur. Çünkü cenaze namazında Kur'an okunmaz. Ee, dua anlamında bunu okumayı iyi görmüşlerdir bilmeyenler için. Sabi'nin yani çocukların ve cunubun, e, cunubu asli ile e, mecnun olanın namazlarında mağfiret duası bedel e, feteveffehu alel iman dan sonra e, namaz kılan bu şekilde dualar eder. Çocukların, mecnunların ve cunubu asli olan kişilerin böyle duasında eklediği şeyler olur. Cenaze namazında cenaze namazında üç saf olması eftaldir. Hatta cemaat yedi kişiden ibaret bile olsa, yani namaz kılan çok az yedi kişi bile olsa, biri imam olup geri kalan altısı, üçü bir saf, ikisi bir saf, biri de bir saf olarak durulursa, hadis-i şerifte kimin üzerine müminlerden üç saf olursa o mağfur olur hadisine e, vasıf olması için bu şekilde yapmak güzel olur. Cenaze namazının e, kıldırmaya ehak olan, daha çok hak sahibi olan ümmü velayet sahipleridir. Yani o kişinin e, mesela babası, kardeşi e, gibi akrabadan ona velayet sahibi olanların hak sahibidir. Daha hakları vardır. Onlardan sonra e, kabile veya mahalle imamı ve daha sonra da cenazenin velisi olan erkektir. Kadın ve erkek e, çocuğun ve bunların bu bapta hakkı yoktur. Yani cenaze e, ölü, ölünün daha hak sahibi olan velayet hakkı kimdeyse onundur. Ondan sonra mahalle imamı daha kıldırmaya hak sahibidir. Ondan sonra da velisi olan erkek daha hak sahibidir. E, bu konuda kadın ya da çocuğun e, hak sahipliği yoktur.
Evet. Bu ifadedense Vani merhum Durer haşiyesinde demiştir ki, İslam'ın hayata ve imanın mevte münasebeti gizli değildir. Çünkü İslam teklif olunan ameller iledir. O da ancak hayattayken olur. E, iman ise itikat üzerinedir ve indel mevt muteber olan da budur. Müslim sahihinde ve Sünen-i Tirmizi'de ve Nesai'de mezkur olduğu üzere ashabtan Avf bin Malik e, radıyallahu teala anh hazretleri bir cenaze namazında Hazreti Seyyidül Mürselin e, Efendimizin şu duayı Allahümme gfir lehu verhamni ve huve ve huve afini okumuş ve olduklarını e, zikretmiştir. Yani mecnun olan buluğa ermiş bulunanın, mecnun olan yani akıllı olmayanın, buluğa e, er, ermiş bulunanın, çünkü buluğa, buluğdan sonra mecnun olanın e, sair emre, e, emir ile malul olan gibi mağfiret duasından istisna olunmazlar. Yani onlara da mağfiret duası yapılabilir. Ee, asıl hak e, yani gerçek hak meyit velisine ise de umumi velayet sahibi e, hazır ise e, meyitin velisi onu kendisine e, takdim ve tercih eder. Hazreti Hüseyin Efendimiz e, biraderleri Hazreti Hasan Efendimizin cenaze namazlarına Medine-i Münevvere'de valisi olan Sabit bin Elas Hazretlerini geçirmişlerdir. Cuma imamı da mahalle imamından evladır. Cenaze namazını kılmaya ehak olanları anlattık. Meyyitin velilerinin yakın ve uzak uzağına takdim olunur. Yakını uzağına takdim olunur. Mahalle imamını veliye takaddümü e, eftal olmak şartıyladır. Eğer mahalle imamı daha faziletliyse e, cenazenin velayetine imamlıkta takdim olunur. Kölenin efendisi kendi akrabasından evladır. Kölenin yakınları ise azatlılarına e, mukaddemdir. Onlardan daha önceliklidir. Kadının velisi yok ise zevci daha ehaktır. Yani cenaze namazı kılındırmaya eğer kadının velisi yoksa e, kocası daha hak sahipliğidir.
Tekaddüm hakkı olan diğer e, diğerine izin verebilir. Yani daha hak sahibi bir diğerine sen imam ol diye izin verebilir. Onun izni olmayarak başkası kıldırıp da e, iktida et, etmemiş olmak takdirinde isterse kendi e, kendine veyahut diğer cemaat ile o dahi bir namaz e, kılabilir. Çünkü farz eda olunmuş ise onun hakkı sakıt olmamıştır. Yani daha hak e, et, olmuş olan e, eğer o namaz kılınırken imama uymamışsa e, cemaat kıymış ve daha hak sahibi olan kişi var. Fakat ona danışmadan, iznini almadan e, kılmışlar ve o hak sahibi de onlara uymuş değilse o kişi ister tek ister başka bir toplulukla tekrar o namazı kılabilir. Ama izin vermiş olmak veyahut da onlara iktida etmiş olmak durumunda takdirinde o hakkı sakıt olmuş olur. Bir daha o namazı ne yapamaz? Kılamaz. Evet, bu, bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet.